Dayı Konyalı mı söyle Konyalı mı?
Hamam tası gümüşten, yeni çıktım o işten. Beni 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 o iş çalıştıran, seni yavşak enişten.
Seni yavşak enişten ya lelli yar yar.
Ya lellim yallah, yarım kızlar ya lellim yallah.
Dokumacı kızlar ya lelli yar yar. Ayarcı kızlar ya lelli yar yar.
Konyalı mı söyle dayı, Konyalı mı? Hani ya da benim belli anam odunum.
Abicim enişte demeyin, adam bağırıyor.
Durun.
Bursalı mısın kadifeli gelin, çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş, konyak mı içtin? Anam konyak mı içtin? İçtiğimiz konyak, mezemiz kaymak.
Alkış!
Sen kimin yarısın yavrum, her yanın oynak.
Oynak,
Aman her yanın oynak. Arabaya sen bin, faytona ben.
faytona ben, anasını sen al, kızını da ver.
Anasını ben al, kızını da ben. Aman kızını da ben.
Memoli'ye de maşallah. Ya o iPad'i getiren...